Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda bir diş hekimi konuğumuz var ama horlamayı konuşacağız. Çünkü gerçekten birçok kişinin aslında sabah kalktığında unutuyor ama gece kabus gibi geçiyor. Çok büyük bir sıkıntı bence herkes için. İşte bir diş hekimiyle ben şahsen daha önce hiçbir program yapmamıştım horlama ile ilgili. Bakalım diş hekimleri neler yapıyorlar, bunu konuşacağız. Ülkü Koloğlu konuğumuz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhaba.
Nasılsınız Ülkü Hanım?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi sizinle horlamayı konuşacağız.
Tamam.
Gerçekten çok büyük bir sorun bence birçok kişi için. Sizle de programdan önce konuştuk.
Evet.
Bozulan, boşanan çiftler bile varmış bu konuyla ilgili.
Evet, evet. Komşuların şikayetleri bile gündemde yani.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet.
Belki mahkemelerde bile davalar vardır bununla ilgili.
Tabii ki. Evet, evet.
Peki bunları konuşmadan önce bir kariyer geçmişi dinleyebilir miyiz sizden?
İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden bin dokuz yüz seksen dokuz yılında mezun oldum. Ee, yirmi beş yıldır bir klinikte, e, İmpladent Diş Kliniğinde hem yönetici olarak hem de diş hekimi olarak çalışıyorum. Ağırlıklı olarak estetik diş hekimliği ve horlama üzerine çalışıyorum.
Harika. Peki hemen soralım. Neden horluyoruz?
Neden horluyoruz? Ee, öncelikle horlamanın ben bir pandemi olduğunu düşünüyorum. Onu söylemek istiyorum. Ee, kapalı kapılar arkasında e, kalmaması gereken, utanılacak, sıkılacak e, bir durum e, olmaması gereken, e, her evde olduğunun bilinmesi gereken bir e, rahatsızlık. Buna kilo neden olabiliyor. E, aslında bir uyku bozukluğu, diş sıkma neden olabiliyor.
Hı hı.
Kalıtsal bazı rahatsızlıklar, mesela boyunun aşırı, aşırı derecede kısa olması, çenenin geride olması, tonsillerin, bademciklerin aşırı büyük olması, burunda deviyasyon, e, solunumu engelleyecek e, anatomik yapının olması gibi nedenler e, horlamaya neden, neden olabiliyor. E, son zamanlarda en sık neden olan şeyin diş sıkmanın artması olduğunu da düşünüyorum. E, çünkü hakikaten çok yaygınlaştı horlama. Buna paralel olarak e, diş sıkma da çok yaygınlaştı. Diş sıkmaya bağlı maseter kaslarımız, çiğneme kaslarımız sürekli büyüyor, hacim kazanıyor.
Hı hı.
Zaten daralmaya müsait olan hava yollarımız maseter kaslarının da büyümesiyle e, hava yolunu daha da daraltıyor. Yani diş sıkma, uyku bozukluğu horlamanın şiddetinin artmasına neden oluyor aynı zamanda.
Bir de e, sanırım halk tarafından çok normalleştirildi horlama.
Evet.
Ben çok derin uyurum zaten, duymam diyorlar ama aslında bunun bir rahatsızlık olduğunu kavramak lazım. Mesela nelere sebep olabilir horlayan insanlarda, ne gibi rahatsızlıklar olabilir?
Aslında derin uyuyan kişinin Oraya geçmeden önce, eee, bir parantez açmak isterim. Horlaması veya diş sıkması mümkün değil. Yani derin uyumak demek koma hali demek. Komadaki kişinin bütün kaslarının kendini bırakması, gevşemesi demek. Yani, eee, bu durumda olan, yani derin uyuyan kişinin, eee, diş sıkması ve horlaması mümkün değil. Yani diş sıkma ve horlama zaten birbirlerini takip eden, eee, hareketler. Yani, eee, diş sıkma hemen arkasından horlama, eee, bir döngü halinde devam ediyor. Aslında bir uyku problemi, yani derin uykuya geçememe problemi. Yani diş sıkma ve horlama tedavisi için de aslında öncelikle kaliteli uyku uyumanın yollarına bir göz atmak lazım. Horlamanın, eee, neden olduğu şeyler bir kere kiloya neden oluyor. Yani derin uykuya neden olamam, eee, geçememek kiloya neden oluyor. Eee, ertesi gün aşırı dikkatsizliğe neden oluyor. Aşırı yorgunluğa neden oluyor. Eee, kazalara, iş kazalarına neden olabiliyor. Stres, anksiyete, depresyon, yani iyi uyuyamayan insanda ortaya çıkabilecek bütün rahatsızlıklara ne-, neden olabiliyor tabii ki horlama.
Hı hı. Evet, yani e, kilo alma, trafik kazaları biraz önce de söylediniz.
İş kazaları tabii <chuckles> göster.
Hiç kimse orayı sebep göstermiyor ama değil mi?
Ya herhalde yeterli, eee, konuşmuyoruz belki, eee, yeterli bilgilendirmedik belki bugüne kadar. Eee, aslında konuşulması gerek tabii. Yani görüyoruz mesela bir sürü akıl almaz trafik kazaları, iş kazaları, yani anlamlandıramadığımız neden olabilir ki? Halbuki iyi uyku uyuyan, eee, kişinin hani gündüz zihni pırıl pırıl olur, eee, daha dikkatli olur. Eee, buraları biraz daha konuşmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, evet. Hep uykumuzdan feragat ediyoruz.
Evet, feragat ediyoruz.
Bu zamana yetişemediğimiz zamanda ne olur beş saat uyurum bana yeter ama aslında yetmiyor değil mi?
Veya, eee, yani, hani, tamam sekiz saat uyuyalım ama yani, ııı, doğru uykunun ne olduğunu bilmiyorsak gene de o sekiz saat yatakta kalmak da çok kıymetli değil.
Doğru uyuyalım.
Yani o derin uykuya geçemiyorsak, derin uykuya geçememe nedenlerini bir anlayıp onları bir çözmek.
Evet.
Yani hani yatakta kalma süresi değil gerçekten, iyi uyumak, gerçekten iyi uyumak çok kıymetli.
Evet. Aslında
Bütün sistem için, bütün sağlığımız için çok önemli.
kesinlikle aslında çok akıllı saatler var. Bunları düzenli takip edebileceğimiz bir teknolojinin içindeyiz şu anda, değil mi?
Evet, evet. Evet, programlar var şu anda. Evet, uy-, uyku programları var.
Peki tedavisi e, nasıl olur? Tedavi edilebilir mi?
Tabii, eee, kilo vermek çok önemli diye düşünüyoruz. Yani, eee, fazla kilo, eee, ağız içindeki dokuların da, eee, büyümesine neden olduğu için solunum yolunu tıkıyor. Eee, Kulak, burun, boğazla, yani burunla ilgili, boğazla ilgili tıkayıcı faktörler varsa tabii bunların e, düzenlenmesi, yani burunda bir deviyasyon varsa, işte bir e, şey varsa, e, engelleyen dokular varsa bunların düzeltilmesi tedavide önemli. E, ama genellikle horlama bunların dışında bir şey oluyor. Yani gündüz solunum problemi yok, burnu açık, e, rahat nefes alabiliyor, çok kilolu değil ama bakıyorsunuz hiç fiziksel durumundan e, tahmin edemeyeceğiniz kişiler de horluyorum diye e, gelebiliyorlar bize, başvurabiliyorlar. Burada e, alt çenenin geride e, konumlanmış olması, alt çenenin küçük olması veya işte diş sıkıyor olmakla beraber bu maseter kaslarının aşırı derecede büyümüş olması e, horlama nedeni olduğu için bize başvuran hastalarda eğer diğer e, tıp branşlarıyla ilgili e, bir sorunları yoksa e, biz onları e, horlama protezi yaparak rahatlatıyoruz. Veya bize şu grup hasta da geliyor. Uyku merkezine gitmiş, e, işte kendisine e, belli tanılar konmuş ve mutlaka e, işte bir cihaz kullanması, bir maske kullanması, pozitif hava veren e, maskeler var, C PAP cihazı denilen maskeler var.
Hı hı.
Bunların kullanılması önerilmiş hastalar geliyor. Fakat diyorlar ki biz bunu kullanamıyoruz. Yani hem o maskenin verdiği his, hem sürekli bir havanın böyle e, üflüyor olması, hem yanında bir borunun uzuyor olması, hem bir cihazın çalışıyor olması, bundan yanındaki kişinin de rahatsız oluyor olması nedeniyle bunu kullanamayan kişiler de bize başvuruyor. Biz tedavide diş hekimleri olarak bir aparey hazırlıyoruz ve onu tavsiye ediyoruz hastalarımıza tedavi olarak.
Horlama apareyi diyoruz, değil mi?
Horlama apareyi. Evet. Nasıl?
Ne kadar kullanırlar? Nasıl mesela nasıl bir e, cihaz, nasıl bir e, apareydir <laughs> diyelim?
Evet. Ee, şöyle bir aparey, e, üst çeneden ölçü alıyoruz bunu yapmak için. Alt çeneden de ölçü alıyoruz. Ve silikon plaklar hazırlıyoruz. Üst çeneye uygun ve alt çeneye uygun silikon plaklar e, hazırlıyoruz. Daha sonra e, alt çenesini hastanın getirebildiği kadar öne taşımasını e, istiyoruz.
Hı hı.
Daha sonra bu getirdiği miktarın yüzde yetmiş beş kadarını e, ölçerek alt çeneyi önde konumlandıracak şekilde iki plağı birbirine fikse ediyoruz, bağlıyoruz. Ve e, kişiye özel bir aparey bu. İşte geceliğin e, yatarken hastamızın bunu takmasını istiyoruz.
Bunu takarak yattığı zaman hastamız hangi pozisyonda yatarsa yatsın alt çene stabil oluyor. Yani sağa, sola ve özellikle de geriye devrilmiyor, yıkılmıyor. Ona bağlı olarak dil de arkaya düşmüyor. Dolayısıyla gündüzki rahat solunum neyse gecede aynısını sağlamış oluyoruz. Protezimiz bu şekilde işe yarıyor. Yani ölçü alıyoruz, bir de kapanış alıyoruz.
Hı hı.
Birkaç gün sonra kendisine veriyoruz. Ee, ağızda bir değişiklik olmadığı sürece e, kullanabileceği bir aparey kendisine vermiş oluyoruz. Dişlere tutunan bir aparey bu.
Belli bir süresi var mı?
Belli bir süresi kişiden kişiye değişebiliyor. Yani diş kaybı olursa diyelim ki bir sene sonra bütün dişlerini kaybetti başka bir nedenle, horlamayla alakalı değil. E, tabii ki e, revize etmek gerekiyor apareyi.
Evet. Mut
E, yoksa aparey eskiyen bir şey değil. Bu horlama apareyi eskiyen bir şey değil ama ağızda değişiklik olursa tabii o değişikliğe bağlı olarak apareyi değiştirmek gerekiyor.
değişiklik olursa değiştirmek lazım. Çene çünkü öne doğru çıkabilir değil mi zamanla?
E, çeneyi daima önde konumlandırmak istiyoruz.
Hı hı.
E, çak takmadığı anda gene geriye gidiyor çene.
Gidiyor. Evet.
Dolayısıyla yani sürekli takması gereken, yani hani altı ay tak iyileşirsin gibi bir şey değil.
Değil.
Sürekli takması gereken bir aparey.
Peki, e, aslında çok eminim uykuyla ilgili bir problem olmadığı, olmadığını ama tabii sormak isterim, izleyicilerin aklına gelmiş olabilir. Rahat uyutur mu apareyi kullanan birisi? Rahat uyuyabilir mi?
Yani şimdi horlamayla ilgili hiçbir sorunu olmayan kişiye al sen bunu tak desen tabii ki çok sıkıntılı bir şey olabilir bu.
Hı hı.
Ama C PAP kullanmak zorunda kalan bir hastaya siz onu verdiğinizde <laughs> kendini cennette hissedebilir. <laughs> Yani evet, tabii, tabii ev halkının şikayetler, işte o, o psikolojik baskı.
Değil mi? En çok da ev halkı sanırım bu durumdan memnun olur.
Şimdi öyle bir ortamda onu kullanmak çok kolay ama durup dururken ben kendime gideyim de yaptırayım şunu takayım, ama zevk için takılacak bir şey değil tabii ki.
Evet. Gerek yok. Değil. Peki. Ee, dişlere bir zararı var mı horlamanın? Ağız yapısına.
Dişlere bir zararı e, çok. Şöyle, e, diş sıkma olmadan horlama olmuyor. İkisi birbirini takip eden e, aşamalar.
Hı hı.
Yani dolayısıyla diş sıkmanın sayılamayacak kadar çok e, sakıncası var tabii ki. Yani dişler aşınıyor, diş sıkmaya bağlı olarak boyları kısalıyor, yüz yüksekliği düşüyor. Yüz yüksekliğinin düşmesi horlamayı biraz daha şiddetlendiriyor. Dişlerde soğuk sıcak hassasiyetleri oluyor, nekrozlar meydana geliyor, e, diş eti hastalıkları meydana geliyor.
Eee, bu kaslar aşırı büyümesi nedeniyle hem horlama şiddetleniyor hem de estetik sorun oluşuyor. Yani böyle ka- kare bir yüz oluşuyor. Eee, daha sonra eklem problemleri başlıyor.
Bel ağrısına kadar gidiyor.
Aşırı yüke bağlı olarak buradaki kıkırdaklar zarar görüyor. Zaten vücut bir makine sonuçta, işleyen bir makine. Yani buradaki sistemin bozulması sadece orada kalabilecek bir şey değil.
Hı hı.
Dolayısıyla, eee, yani mutlaka çözülmesi gereken bir durum. Yani horlama silsile halinde, yani hani bir sürü, eee, probleme neden oluyor.
Değil mi? Sıkıntıyı.
Evet.
Evet, ben fizyoterapistler de çok bahsediyor bunlardan.
Evet.
Özellikle diş sıkan kişilerde fark edebiliyoruz diye.
Çok, evet, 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 evet.
Siz peki böyle, e, hiç muayene, muayenede fark edebiliyor musunuz? Örnek veriyorum, horluyor musun diye sorar mısınız hastalarınıza?
Şimdi onu tabii direkt sormak, eee, hastaları, eee, moral olarak, eee, şey yapabilir, üzebilir ama şeyi çok soruyoruz tabii. Yani karşıdan hastaya baktığımız anda o kişinin diş sıktığını anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bu kasların aşırı büyümüş olmasından, hani çok güzel bir genç kız, gayet minyon tipli, buralara sanki ceviz yerleştirmişsin gibi, yani böyle maskülen, erkeksi bir yüz ifadesine dönmüş yüzü artık.
Değil mi?
Yani onu baktığınızda yani artık böyle alıştıra alıştıra yavaş yavaş acaba olabilir mi? Hani biz biliyoruz da yani dişlere baktığımızda da zaten anlıyoruz. Yani dişlerin yüzeyinde, e, böyle girintiler, çıkıntılar vardır normalde çiğnemeyi yapabilmesi için. Diş sıkan hastalarımızda dişlerin yüzeyleri düzelmiş oluyor. Boyları kısalmış oluyor. Yüz yüksekliği düşmüş oluyor. Tabii görür görmez, e, diş sıkıyor musunuz falanla başlayıp sonra hasta bunu kabul ediyorsa arkadan zaten, e, diğer sohbet başlıyor.
Ne?
Horlama da olabilir mi diye.
Aslında gülüş tasarımının da belki bir yerinde kullanılan bir şey midir acaba?
Tabii ki. Şöyle, yani gülüş tasarımı yapsanız bile hastanın yüzü, yani çok güzel bir hanıma çok güzel, çok feminen dişler yapıyorsunuz ama yüzü çok maskülen. Yani dişlerle yüz arasında bir uyumsuzluk var. Yani, eee, hani bizim bütünsel güzellik, yani hani baktığınızda yüzdeki her organın bir ahenk içinde olması önemli.
Değil mi? Evet, evet.
Yani tabii ki, eee, horlamaya bağlı diş sıkma, diş sıkmaya bağlı yüzdeki asimetriler, eee, çok ciddi, eee, estetikten, eee, kayıba neden oluyor.
Evet. Peki, e, horlama apareyine geri dönersek ki nasıl saklandığıyla ilgili de soru var burada. Onu da sormak isterim. Nasıl saklanıyor?
Evet.
Nasıl korumak, hijyen tutmak önemli çünkü.
Eee, evet. Eczanelerde protez fırçaları satılır. Eee, protezler için, yani ortodonti protezleri var günümüzde. E, ileri yaştaki hastalarımızın kullandığı hareketli protezler var. Eee, onların da temizliği için kullanılan protez fırçaları satılıyor. Protez fırçası, eee, almak gerek. Sabahları ağzımızdan çıkarttıktan sonra sıvı sabunu, e, fırçaya damlattıktan sonra horlama apareyinin her tarafını köpük köpük yıkayarak duruluyoruz. Duruladıktan sonra bir kağıt havluya sarıp, e, biz zaten horlama apareyini yaptığımız anda bir kutuyla veriyoruz onu. O kutun, kutunun içerisine konulmasını öneriyoruz. Yani suyun içerisinde de değil, kuru bir ortamda da değil, nemli bir ortamda beklemesi gerekiyor. E, nemli bir ortamda sabahleyin bırakıyoruz onu. Akşam tekrar yatarken oradan alıp ağzımıza takıyoruz.
Evet, gerçekten gerçekten horlamayla ilgili e, ben de buralara kadar gittiğini hiç düşünmemiştim.
Temizliği bu şekilde.
Ama sanırım evet, evet, evet.
O, oldukça kolay bir tedavi aslında diğer tedavilere göre. Çünkü geçtiğimiz yıllarda ameliyatlar çok önerilmiş.
Evet.
Çok fazla insan ameliyat olmuş. Sonra bakmışlar ki e, o alınan dokular bir kere işe yarayan dokular. Yani o dokulardan vazgeçmek doğru değil. Ayrıca yerçekimine e, bağlı olarak bu uzayan dokular gene uzuyor. Yani bir şey fark etmiyor. Yani bir sene kadar hasta rahat ediyor ama sonra aynı şeyler tekrardan yaşanıyor. Yani bu tabii bir e, şeye göre, e, ameliyata göre, operasyona göre veya bir e, C PAP cihazına göre gerçekten yapılması da kullanılması da daha kolay bir tedavi yöntemi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü e, sanırım o ameliyatlardan, operasyonlardan sonra yemek, içmek belli bir süre çok zor.
Bayağı, bayağı zor, evet. Evet, çok zor, evet.
E, böyle bir apareyle ilk önce bir denemek gerçekten iyi bir çözüm olabilir diye düşünüyorum.
<chuckles> De, evet, evet, olabilir, olabilir, evet.
Peki Ülkü Hanım, var mı son olarak eklemek istediğiniz, bize söylemek istediğiniz bir şey izleyicilerimize?
Sağlık ağızdan başlar diyorum her zamanki gibi bir diş hekimi olarak.
Kesinlikle.
<chuckles> Ağız sağlığı, evet.
Kesinlikle ağız sağlığı çok önemli. Sindirimin başladığı yer, ne yersek oyuz, değil mi?
Aynen öyle. İyi diş fırçalamak, diş ipi, altı ayda bir kontrol ve diş sıkmamak. Yani bunlar işin A'sı. Buradan başlayan bir e, evet serüven.
Kesin. Serüven diyelim. <laughs>
Yani gerçekten ağız sağlıklıysa, e, yani herkes şu anda şeyden bahsediyor ya, bağırsaklar, beynimiz, işte bağırsak sağlığı, bağırsak sağlığı ama bağırsak sağlığı da ağızdan başlıyor.
Bedende sağlık.
Yani ağızdaki flora bozulmuşsa sağlıklı bir bağırsaktan da bahsetmek çok mümkün değil aslında.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok keyifliydi.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok önemli bilgilerdi.
Benim için de öyle. Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarınızın devamını dilerim.
Ben de size çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten sindirimin başladığı yer bağırsak sağlığımızı, mide sağlığımızı düşünüyoruz. Hatta bağışıklığımızı konuştuğumuz bu günlerde en temiz tutmamız gereken yerlerden biri, en sağlıklı tutmamız gereken yerlerden biri ağzımız. O yüzden diş fırçalamayı unutmuyoruz. En kötü günde iki kere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.